Evet arkadaşlar, bugün yine karşınızdayım. Bugün bir tane daha araç tanıtacağız size. Aracımız kendi kullandığım aracım şu anda. Hava bugün biraz bozuyor gibi. Bugün bir aracımızı hemen hızlıca tanıtıp aracın test sürüşüne bir çıkalım. Yakınlaşırsak arabayı şöyle dıştan dışa bir çekelim. Aracımız 2005 model 1.2 TWİNPORT benzinli bir araç. Yani şöyle 200 bandında güzel binilecek bir araç diyebilirim. İçi falan temiz. Evet, yağmur başladı ama bir an önce tanıtalım. En azından dış çekimini yapalım aracın. Şöyle arabayı gezecek olursak araç 2005 model 1.2 TWİNPORT Essentia paket. Araç 5 kapılı, yani hatchback 5 kapılı. Genel olarak arabayı çekebiliriz. Araç biraz küçük olup yani 2 kişilik, 3 kişilik bir aile için gayet ideal, kullanışlı bir araçtır. Bagajına bakacak olursak bagaj kapasitesi gayet yeterli. Yani buraya bir ses sistemi falan da koysanız aslında hepsini kapsar. Aracın içinde çekmemiz gerekirse yine aracın içindeki detayları anlatmak gerekirse ön iki cam otomatik, buradan far ayarı, burada bir adet gösterge panel, ışık açma kapamak için şöyle göstermek gerekirse standart ışıkları açmak kapatmak için farları. Direksiyona gelecek olursak üçgen güzel spor bir direksiyon bizi karşılıyor. Gayet dolgulu. Korna yerleri buralarda biraz yıpranmış. Normalde burasında böyle bir kaplama olması gerekiyordu ama bunda yok.
İçi çok yıpranmış bir araç değil kesinlikle. Teybimiz normal, orijinali bu değil. Şöyle bir ekran olması gerekiyordu burada. Yani ekrandan kastım eski bir tip. Böyle yapmışlar bunu. Ama double için çok uyumlu bir yeri var. Sıcak soğuk klima yerlerimiz. Kliması aktif. Kaloriferi aktif. Manuel vites. Aracımız 251.529 kilometrede. Onun dışında göğsü falan gerçekten gayet güzel, temiz bir araç. O zaman bir çalışıp sesini duyabiliriz. 1.2 olduğu için motor küçük, sesi gayet güzel. Yani çok fazla içeriden hissetmiyorsunuz. Motor çalışma sistemi güzel. Buradan test sürüşümüze başlayabiliriz. Aracın bir güzel özelliklerinden biri olarak da araç Opel kullananlar bilir, bu paket elektrikli direksiyondur. Yani tek parmakla çok rahat olduğunuz yerde çevirebilirsiniz. Kullanımı gerçekten güzeldir. Buradan araç alacaklara da tavsiye verecek olursak gerçekten güzel bir özellik. Hidroliğe göre iki kat daha etkili. Buradan çıkacak olursak araç 1.2 olduğu için çok fazla böyle bir performans beklememek gerekiyor. Yine şuradan dönüşümüzü alarak bir hızlanma yapabiliriz. 1.2 olmasına rağmen yokuşlarda biraz zorlasa da kalkışlarda, ama devrini aldıktan sonra gayet hızlanması başarılı bir araç. Benim eksiklerini gördüğüm yerlerden biri de yani bu arabada böyle yüksek hız beklememek gerekiyor. Yani yüksek hızdan kastım, araç 100'e geldiği zaman, 100 km hıza geldiği zaman çok fazla bağırıyor. Yani 100'ü geçmeye başladıktan sonra artık basma demeye getiriyor. Yani bu arabayla şehir içinde yakıt tasarrufu olarak yakıtı güzel. Ama şehir dışına çıktığınızda sizi birazcık yorabilecek bir araba.
Genel anlamda bu araçta dikkat edeceğiniz hususlardan biri benim kanaatimce motoru falan yürüyeni güzelse, zaten fark ettiyseniz bir önceki videomuzdaki 2001 model Peugeot'u incelediğimizde bu aracın ne kadar takırtı tıkırtı geldiğini siz duymuşsunuz. Ama bu araçta bak onu o kadar hissetmiyoruz ve yol sesini çok fazla almıyoruz. Biraz daha güzel bir araç bu konuda. Bu aracı almak isteyenler 200-250 bandında yani böyle güzel bir araç bulabilir diye düşünüyorum. Genel olarak arabaya 10 üzerinden 7 verebiliriz. Yani eksikleri olduğu kadar bence artıları da olan bir araba. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Devamını çekmek istiyorum çünkü. Sizin yorumlarınıza, beğenilerinize göre devamını getireceğim. İnşallah. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yine eksiklerim varsa dile getirirseniz mutlu olurum. Eksiklerimi gidermek istiyorum. O zaman bu videomuzu da böyle bitirebiliriz. Daha önceki videomu çok ani bir bitirmiştim. Böyle bitirmek istemiyorum. Kanalımı beğenir, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere.